Biz bir de Tacettin abinin alıcı gözüyle soracağız. Ama ondan önce bir ilahi alalım. İlahi diyelim. Önder Karaca kardeşimden. Hannover'den bakalım bize ne getirmiş. Evet. Siz de bize yazın. <clears throat> Facebook'tan yazın. Veya gurbettensilaya@kanalavrupa.tv adresinden yazın.
Açık mı?
Mikrofon açık. Seni şöyle alalım oraya. Orada istersen onun sehpamız da var. Telefon numaralarımıza Mesut kardeşim sık sık geç. Bugün birkaç telefon daha alalım. Dün akşam Kandil programında bir abimiz önümüzü çevirdi. Dedi ya aradım aradım dedi Bayram İnan'la Hakan Demirel'in konuk olduğu gün programda bir türlü dedi telefonu düşüremedim. Öyle kolay olmuyor işte. <laughs> Ama düştü mü de güzel oluyor.
Dermanımsın, fermanımsın, gönüllere şifasın sen. Alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa'sın sen. Dermanımsın, fermanımsın, gönüllere şifasın sen. Alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa'sın sen. Her Müslüman seni özler, bir kez olsun görmek ister. Hasretinle yanar kalpler, ya Muhammed Mustafa. Hasretinle yanar kalpler, ya Muhammed Mustafa. Dermanımsın, fermanımsın, gönüllere şifasın sen. Alemlere rahmet Olan Muhammed Mustafa'sın sen. Dermanımsın, fermanımsın, gönüllere şifasın sen. Alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa'sın sen. Sultan Nebi Resul sensin, Allah'ın en sevdiğisin, alemlerin peygamberi Muhammed Mustafa'sın sen. Alemlerin peygamberi Muhammed Mustafa'sın sen. Dermanımsın, fermanımsın, gönüllere şifasın sen. Alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa'sın sen. Dermanımsın, fermanımsın, gönüllere şifasın sen. Alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa'sın sen. Dermanımsın, fermanımsın, gönüllere şifasın sen. Alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa'sın sen.
Evet, Allah razı olsun. Diline gönlüne sağlık.
Teşekkürler.
Güzel söyledin Allah razı olsun.
Yüreğine sağlık. Yürek olmazsa zaten insan okuyamıyor. Yürek olmazsa insan sevdiğini destekleyemiyor.
İçeriden gelmesi lazım yani.
Değil mi?
Aynen öyle.
Değil mi? Şimdi sevgili gönül dostlarım, Cumartesi günü sabah işte dedik ya, size de buradan ekranlardan söylemiştik. Cumartesi günü normalde UET'lerin işte 10. yıl dönümünde orada sahne alacaktık. Başbakanımızın geldiği programda. Yalnız o Soma olayından dolayı, Soma faciasından dolayı müzik bölümü iptal edildi. Biz de dedik ki sanatçı olarak değil, fert olarak gideriz. Çocuklarımızı aldık. Otogara gittik. Tabii İstanbul'daki gibi şaşalı bir otogar yok burada ama olsun, yine de biz Türkiye havasını verdik o gün. Otogarda sabah dakika bir gol bir, bizim izleyicilerimizden <clears throat> çok sevdiğim bir insan. Bizimle %100 aynı fikirde olmasa da kalbi temiz bir insan. İsmini vermeyeyim, o kendini bilir. Devamlı programımızı izleyen bir insan. Sevindim. O abi dedim ya, sen de mi dedim gidiyorsun? Ha, ben de gidiyorum dedi. Sen de mi gidiyorsun Köln'e? Sonunda dedim yani doğru yolu buldun. <laughs> İyi güzel oldu filan. Güldü dedi. Hocam seni seviyorum ama benim otobüste de öbür taraftan, arka taraftan kalkıyor. Ben dedim, ben çapulcu takımlarıyla protestoya gidiyorum dedi. <laughs> Ama öyle ya da böyle Başbakanımız sağ olsun Köln'de, yani bilmiyorum da o gün bir dışarıdan 100 bin vatandaşımızın buluşmasına sebep oldu.
100 bin. 100 bin tabii. Aynen öyle.
Bir olay çıkmadı. Protesto yapanlar yaptı. Herkes kendini gösterdi. Destekleyenler de gitti, kendini gösterdi. Ama sevindiğim tarafı en azından bir kargaşa çıkmadı. Burada Alman emniyetini tebrik etmek lazım. Çok güzel. Hakikaten ben bir şey çıkar sanıyordum ama çıkmadı. Bu güzel bir anıydı. İnşallah diyorum bir gün aynı otobüste beraber gideriz. Güzel insan, seninle aynı otobüste aynı sevdalar doğrultusuna gideriz. Çünkü bizim kalbimizde, gönlümüzde Faik abimizin de dediği gibi 7 milyar insana yer var.
Aynen.
Size de yer var. Biz bir reklam arası verelim. Sıla'ya hasret okuyacağız. Ben sıcak bayağı bir var. Şimdi ceketli ama biraz sonra ceketsiz olacağım ekranda. Reklamlara girelim abi. Ondan sonra evet şimdi giriyoruz. Çayınızı çorbanızı içiyorsunuz. Namazını, abdestinizi hallediyorsunuz. Ondan sonra da buluşuyoruz. Allah'a emanet olun.
Selam Helal Et Ürünlerin sunduğu Gurbetten Sıla'ya devam edecek.